Rüzgarı bize gelecek. Ee, bu da böyle biraz garip oluyor mesela. Bir tarafı çok yoğun oluyor, bir tarafı yumuşak oluyor. Şimdi diğer taraf yumuşak. Biz şey taraftayız, yoğun taraftayız. Yani vuracağı taraftayız.
Ha, bize gelecek mi?
Bize evet rüzgar gelir ama onu da mesela şöyle göstereyim. Bu bizim için en pik yaptığı zaman yani iki P M şey değil, ee, az değil.
En aktif oldu.
Hani bayağı, bayağı sallar. Şu dışarıdaki bisiklet, bisikleti falan şeye koyalım, otoparka koyalım.
Markete gidelim bari.
Tallahassee tarafında.
Tabii.
Orası da Tallahassee biraz içeride de işte. Şurada tam kıyıya vurduğu yerler, şu bölgeler.
Evet.
Ee, oralar biraz yıkım, su baskını falan olacaktır.
Yarın e, şey olacak, fırtına olacak diyorlar. <laughs> Kasırga olacak diyorlar.
Kasırga. <laughs>
O yüzden böyle hani önlemlerinizi alın, yiyeceklerinizi hani e, alın evinize diyorlar. Şimdi biz de o yüzden markete geldik. O yüzden gelmedik aslında. Hani bir şey olacağını düşünmüyoruz ama <laughs> biz markete bakmaya geldik falan.
Biz, biz market nasıl boşalmış diye gördük.
Birkaç bir şeye ihtiyacımız vardı, onu almaya geldik.
Amerikalar nasıl
Mesela geçen sene de böyle fırtına olacak dediler dediler. Ama bence Antalya'nın e, normal bir kışından da şey değildi, ağır bir fırtına değildi yani. O yüzden şu an bence hiçbir şey olmayacak. Çünkü zaten Tampa'nın üstünden geçecek ama ne olur ne olmaz bir şeylerimizi alalım dedik. Domates falan, yoğurt olur. Böyle temel birkaç malzemelerimizi alalım dedik. Bayağı boş gibi aslında.
Gece şöyle bir alarm sesiyle uyandık. Böyle bir alarm sesiyle uyandık gece. Gece ikide hortum olacak uyarısı verdi tüm telefonlara. Bir de şöyle bir şey oluyor. Aynı anda tüm telefonlara bam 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 böyle bir alarm sesi. Hani saat olduğu, saatin ne olduğu fark etmeksizin. Bir de böyle burada şöyle bir durum var. Aynı şeyi hani çocuklar kaçırıldığında ya da büyük bir suç işlendiğinde de e, yapıyorlar. Tüm telefonlar aynı anda e, bam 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 uyarı geliyor. Türkiye'de de e, aynı şey hani deprem uyarısı için de olmaya başlamış zaten. Başladı zaten. Öyle yani gece gece saat ikideki hortum uyarısıyla uyandırıldık ama bu, bu tarafta çok bir şey yok yani. Ee, bakalım.
Şimdi biraz size Florida'dan bahsetmek istedim bu kasırga gününden dolayı. Ben iki yıldır tam böyle kasırganın geldiği döneme denk gelmedim. Yani kasırga direkt burayı vurmadı. Ama benden bir sene önce tam böyle Fort Myers, Naples'ın kuzeyi ve işte Naples'ın kuzeyindeki şehri tam vurmuş. Ee, bu durumda ne olmuş biraz anlatmak istiyorum. Şu an mesela kasırga döneminde e, diyorlar ki size işte iki hafta önceden diyorum yirmi dört işte Eylül'de işte böyle bir kasırga olacak, dikkat edin. Böyle telefonlara uyarılar geliyor falan. Ee, ve siz de biliyorsunuz yani o gün işte evde olmanız gerektiğini ya da ne bileyim dikkat etmeniz gerektiğini evde olmasanız bile. İnsanlar hatta böyle marketlere gidiyor. Marketlerden işte sularını alıyorlar, işte ne bileyim yiyeceklerini alıyorlar. Şimdi bu şu anda mesela bence ben Antalya'da yaşıyordum ve Antalya'dan daha kötü bir hava olmadı. Yani Antalya'nın kışında da böyle çok fazla rüzgar olmuştu. Bence burası hani şu an hiçbir şey yok. Ama şöyle bir durum var. Deniz kenarındaki evler her zaman su batma, basma riski oluyor. Çünkü işte sular yükseliyor tabii. Ve bu yüzden Florida'nın genelinde zaten su kenarındaki evlerin sigortası, insurance'ı daha fazla, daha yüksek oluyor. Mesela iki yıldır dediğim gibi hani şu dönemde işte dikkat edin dediler ama ben çok büyük bir sıkıntı yaşamadım. Hani arkadaşlarım işte böyle evlerine bir şeyler aldılar falan, hani depoladılar ama öyle bir sıkıntı yaşanmadı. Ama dediğim gibi bir sene öncesinde yaşanılan şu ki hani şiddetli bir rüzgar fırtına olmuş ama deniz kenarı dışındaki yani iç taraflardaki evlerde hiçbir sıkıntı yaşanmamış. Zaten Florida'nın genelinde böyle fırtınaya dayanıklı çatılar, işte pencereler yapılıyor. Hani bu zorunlu ve dediğim gibi deniz kenarındaki evlerin insurance'ı daha yüksek oluyor. İşte o dönem bir de şöyle bir şey olmuş. Ee, tabii hani elektrik kesintileri yaşandığı için hani marketler hiç açılmamış bir iki üç gün boyunca. O yüzden de böyle insanlar stok yapmış ama dediğim gibi iki yıldır hiç böyle bir şey yaşam- yaşanmadı.
Ee, bir de şöyle bir durum var. Tam vuracağı yeri söylüyorlar zaten öncesinden ve insanlar dilerse işte bir haftalığına başka yere göç ediyor. Buradaki bu kasırga durumu da böyle. Böyle bir anda olan bir şey olmadığı için insanlar zaten genelde hazırlıklı oluyor. Bunun genelinde Florida'da genel olarak şöyle bir durum da çok soruluyor. Tabii ki de sıcaklık ve işte böcek sorunu. Sıcaklıktan şöyle bahsetmek istiyorum. Yazın burası gerçekten çok yağışlı. Yani şöyle söyleyeyim, Haziran'dan Eylül, hatta yani Kasım'a kadar falan böyle üçten sonra hiç sekmeden, bakın hiç sekmeden diyorum, yaz dönemi üçten sonra hep yağmurlu oluyor. Ee, yani gündüz tabii güneş oluyor, bir anda yağmura dönüyor hava. O yüzden insanlar genelde e, yazın böyle kuzeyde yaşayıp e, kışın buraya geliyorlar. Çünkü kışın gerçekten çok güzel bir hava oluyor. Yani kışın bahar havası var ya, ilkbahar havası hep öyle geçiyor. Hani hafiften bir böyle bir serin serinlik oluyor, böyle çok sıcak olmuyor. Bir de normalde hiç burada kış olmuyormuş. Yani iki hafta falan uzun kolu giyiyorlarmış. Geçen sene bana denk geldi. Geçen sene böyle iki ay kadar bir süre, yani uzun bir süre burada böyle e, bir soğuk oldu. Soğuk oldu demem de şöyle, hani palto, mont giymiyorsunuz. Ama işte uzun kollu giyiyorsunuz. Normalde hani şort giyerken pantolon giyiyorsunuz. Kışın Florida'ya çok fazla göç geliyor bu yüzden. Yani çok fazla insan oluyor. Ee, ve daha hareketli oluyor her yer. Restoranlar, yemek yerleri, sıralar oluyor. Ama tam tersi yazın hiçbir şey yok. Yani yazın gerçekten burası böyle birazcık daha ölü şehir oluyor. Çünkü hani genelde buradaki evler yazlık olduğu için insanlar kapatıp gittiği için yazın, tam tersi olması gerekirken. O yüzden böyle yazın burada böyle sokaklar daha sessiz oluyor. Bazı yerler dönemsel açıyor. Yani biraz böyle sıkıcı bir hava oluyor açıkçası. Yani ne yalan söyleyeyim, bu yaz döneminde biraz bizim canımız sıkıldı burada. Bir de Florida'da şöyle bir durum var. Florida'da hani Miami dışından bahsediyorum. Bir genel bir şehir hayatı yok. Yani şöyle şehir hayatı yok. Şehir merkezi olur işte. Ne bileyim işte bir iş yapma, bir şehir merkezi hayatı, hareketli yaşam yok. Çünkü dediğim gibi genelde insanlar burada yazlık aldığı için işte evler, restoranlar, hani sosyal yaşam bu şekilde dönüyor. Ama atıyorum şöyle bir hayat istiyorsanız, yani ay ben işte kahvemi alayım, parka gideyim, oturayım, farklı insanlar göreyim, böyle değişik gibi bir şehir hayatı mantalitesi varsa Florida tam onu karşılamıyor açıkçası. Eğer hani çocuklu bir yaşam varsa, hani çocuğunuz varsa çocuk büyütmek için çok güvenli bir bölge. Hani ya işte birkaç bölge dışında, işte Miami'nin, ne bileyim Fort Lauderdale'in birkaç bilinen bölgesi dışında genel olarak güvenli, bir aile için güvenli bir yer. Ya da işte e, kuzeydeki yerlere, yani kuzeydeki şehirlere göre daha düşük ücretli evler alabiliyorsunuz. Daha düşük ücrette kira verebiliyorsunuz. Daha büyük işte havuzlu evlere.
Ama dediğim gibi insurance fazla oluyor. Böcek konusuna değinmek istiyorum bir de. Florida tropikal bir bölge. Yani tropikal bir bölge olduğu için tabii ki de çok fazla böcek, kertenkele işte bir şeyler var. Ama bu böyle çok rahatsız etmiyor. Çünkü genelde evlerin dışları ilaçlandığı için böyle evlere bir böcek baskınıdır işte rahatsız edici bir durum olmuyor. Ama dışarıya çıktığınızda genelde böyle görünmez böcekler var. Buranın ünlü böcekleri, sinekleri diyeyim. Hani bizdeki o sivrisinek gelir böyle konar, hani şöyle yaparsın gider ya da ne bileyim görürsün yani sivrisineği. Burada görmüyorsun yani dışarı çıkıyorsun yürüyüşe mesela. Böyle bacaklarını bir şekilde ısırmış oluyorlar ve çok kaşınıyor. Bu, bu çok rahatsız edici bir şey. Florida'ya özgü bir şey. Mesela bizim daha önceki evimizde bahçe vardı yani bahçeye tav olmuştuk diyeyim açıkçası. Ama böyle bahçenin tadını o kadar çıkaramadık ki çünkü kahvaltıya çıkıyorsun işte böyle her yerin o kaşınmaya başlıyor falan. O çok rahatsız edici bir şey. O yüzden genelde burada havuzlu evlerin, bahçeli evlerin üstü kapatılıyor. Yani üstünü kapatıyorlar. Tam tam açık bahçeli bir ev çok olmuyor Florida'da. Şöyle bir durum, hani çok fazla dışarıda vakit geçirecek bir yer değil. Yani böyle bir şehir hayatı çok yok. Bu yüzden nereye gidecekseniz genelde arabayla gidiyorsunuz. İşte gittiğiniz yerler çok klima, zaten klima çok açıyorlar marketlerde özellikle. O yüzden mesela yazın burada yaşanmaz, çok sıcak diyemiyorum. Evet sıcak bu arada, hani soğuk değil <laughs> hani ya da ılık değil. Hani bir Antalya sıcağı var ama e, ve hani evet nemli, gerçekten nemli. Ama bu böyle hayatı hani mahvedecek, işte burada yaşanmıyor tarzı bir şey değil dediğim gibi. Bir de şöyle bir durum var Florida ile alakalı. Hani böyle büyük bir şirket, iş kurmak istiyorsanız ya bence daha böyle hani kuzeydeki şehirlere gitmek daha büyümeniz ve daha hızlı büyüme açısından bence daha iyi olacaktır. Çünkü Florida'nın genelinde şey havası hakim. Birazcık daha hani tatilciler geliyor. İnsanlar genelde burada yazlıkları var. Yani yazlıkları olduğu için de yaz dönemi gerçekten boş oluyor. Böyle bir iş kurmak istiyorsanız, işte hani business yapmak istiyorsanız bence birazcık daha kuzey şehirleri tercih etmek daha akıllıca olacaktır. Çünkü hani Florida'da evet emlakçılık güzel bir sektör olabilir. İşte dediğim gibi bir iş kurmak, büyümek istiyorsanız yapacağınız işe göre de değişir bu arada. Ama dediğim gibi daha şehir hayatı özelindeyse yapacağınız bence daha kuzey şehirler daha akıllıca olacaktır. Bir de Florida ile alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çoğu işte eyalete göre daha ucuz bir yer. Hani böyle atıyorum yemek yediğiniz ya da aldığınız bir şey burada daha ucuz oluyor. Çünkü vergi, ekstra vergi olmadığı için. Ama buranın geliri daha az oluyor. Yani İşte atıyorum işte bir, bir işi yapan biri burada alacağı maaşla kuzeyde işte atıyorum San Francisco'da ya da herhangi bir yerde New York'ta alacağı maaş buna göre daha az oluyor. Çünkü hani tabii gideri az. Bu rüzgarlı Naples havasında biraz Florida'dan bahsetmek istedim. Çünkü bu düşünceler tamamen kendi düşüncelerim, kendi tecrübelerim, işte arkadaşlarımdan, çevredeki insanlardan böyle topladığım düşünceler. Hani hayat tarzı, kişilik, işte beklenti değişebilir. İşte genel olarak bahsetmek istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz.